Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün mutfağımda öyle özel, öyle lezzetli, öyle güzel bir konuğum var ki Türkiye'nin en özel, en değerli klarnet sanatçılarından Serkan Çağrı bugün mutfağımda. Hoş geldin Serkan'cığım.
Hoş bulduk. Yani sizi hoş gördüm, hoş buldum. <laughs>
Her şekilde hoş geldin diyorsun yani.
Evet.
Peki. Hoş geldin tekrardan ama bugün sana öyle güzel bir lezzet hazırlayacağım ki ben Serkan. Bu lezzeti hazırlarken de sana böyle 5 tane çok güzel soru çıkarttım.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, <laughs> öyle.
Peki.
<laughs> Ama belki senin de soruların olabilir bana yemeklerle ilgili.
Meraklıyım biraz bilirsin bu konularda. Yani sadece bazen iddialı konuştuklarım olur.
Evet.
Böyle karşıma çıkacak bir gün bir kişi soracak ama kim o kişiyi merak ediyorum.
Evet. Evet. Şimdi o kişi benim işte.
Evet.
Neden biliyor musun? Çünkü hiç böyle çekinmeden bir şefe yemek yapan, böyle düşün ben senin karşına çıkıp klarnet, evet.
Hı hı. Ben sana yemek yaptım ya. <laughs> Şaka gibi.
Şaka gibi bir de böyle inanın buna bir de şöyle yaptı Serkan. Nasıl? Nasıl balık yapmışım? Nasıl beğendim mi diye.
Tabii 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 tabii. Yani kesinlikle.
Bir de bana sordu.
<laughs>
<laughs> Ama şunu söyleyebilirim sana. Yediğim gerçekten en güzel balıklardan biriydi.
Ay, yani bir şeyler yapıyorum.
Elin lezzetli.
Aslında ben doğaçlama takılıyorum. Klarnet gibi bir nevi gördüğümü, aklımdan geçeni uygulamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sanki yakışacağını düşündüğüm bir şeyler katıştırıp bir araya getiriyorum. Ha, öyle çok tarifler okuyan biri değilim. Bazen de hatırlarım böyle annem bir şey atardı ama ne atardı?
Hı hı.
Belki baharat yerine ben başka şeyler atıyorum, değişik şeyler atıyorum ama yiyenler diyor ki ne güzel yapmışsın bunu. Her zaman aynı olmuyor bir de. Ben şey gibi oluyor Özlem.
Tabii.
Bazen güzel bir taksim ederim.
Hı hı.
Sonra aynısını yapmak isterim olmaz.
Olmaz. Bende de oluyor Serkan'cığım.
Değil mi?
Mutfakta da bazen öyle şeyler oluyor. Her ne kadar reçeteli çalışsak da, tarif üzerine çalışsak da aslında bazen tarifsiz yaptığın şeyler oluyor ve o gün evinde ya da elinde ne varsa onu kullanıyorsun.
Hı hı. Hı.
Aynı senin klarnet çalmandaki gibi, taksim çalarken ki o halin gibi.
Doğru. Aynen.
Biz de böyle koyuyor. Ay ne koymuştum? Bir de onu da unutuyorsun. Bir de çok da beğeniliyor ama işte bazen onları kaçırıyoruz ama güzel oluyor.
Ya doğru söylüyorsun.
Bugün sana sen bir Keşanlı olduğun için ve ben de seni iyi tanıdığım için, ailece de çok sevdiğim için sana böyle bizim Rumeli taraflarında bir yemek hazırlıyorum.
Evet. Hı. Hı.
Bugün diyorum ki tavuk büryan yapalım seninle birlikte.
Oo bak buna hayır demem hiçbir zaman için.
Hayır demem diyorsun. Ama ben yapmayacağım, sen yapacaksın.
Tabii ki onun için buradayım bak.
<laughs> Tabii tabii.
Orkide şeylerimle, önlüklerimizle burada hazır bekliyoruz.
Önlüklerinle. Tabii, aynen öyle. İyi ki geldin. Peki. Şimdi önce ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi orkide mutfağım kullanıyoruz bu güzel büryanda, tavuk büryanda.
Hı hı.
Aynı zamanda da orkide ayçiçek yağımız var. Şimdi hemen ben şöyle 20 gram civarı bir margarinimizi tenceremizin içerisine koyuyorum. Ondan sonra sana bırakıyorum tabii.
Bu 20 gram mı bu yağ?
Sonra bu 20 gram.
Evet.
20 gram yaklaşık yağımız var.
Tamam. Ben alayım sazımı.
Tamam, sen ama ölç bu arada. Sen sazı al eline.
Evet ben sazımı aldım.
Aynen.
Bu da orkide ayçiçek yağımız. Şöyle margarinle beraber karıştırdık.
Onu da.
Şimdi ne yapıyoruz? Önce soğanları kavuruyoruz. Bu yaptığımız pilav birazcık daha farklı bir pilav. Bu pilavda soğanlı bir pilav yapacağız. Bir kısmını tencerede pişireceğiz ama asıl bunun pişme yeri fırın olacak. Bu pilavı yaparken özellikle şunu belirtmek istiyorum. Rumeli mutfağında özel bir yemektir tavuk büryan. Özellikle düğünlerde, böyle özel günleriniz varsa, bayramlar varsa ya da özel bir misafiriniz gelecekse bu güzel pilavı mutlaka yapın.
Hı.
O masaya gelen tepsi yemekleri vardır ya, o yemeklerden bir tanesi tavuk büryan aslında.
Biz bunu sık sık yaparız evde ama ben bugün şeyi merak ediyorum. Senin yapacağın tarif nasıl olacak? Çünkü annem farklı yapıyor.
Annem daha farklı mı yapıyordur dersin.
Mesela ben soğanı ilk defa görüyorum şu anda.
Öyle mi?
Birazcık bizim farklı herhalde. Büryan da denilemez tam olarak yaptığımız. Biz pilavlı tavuk deriz.
Ha, öyle dersin.
Yani şey, evet, tavuklu pilav.
Peki soğan yok mu size? Tavuklu pilav, evet. Peki size soğan koyulmuyor mu?
Yani yapan vardır ama ben doğrudan kısadan çıkıyorum bağlantı yolundan.
Anladım. Serkan'cığım peki sana bu 5 sorudan hani tüyo almak istediğim sorularım var benim.
Sor, ben cevaplarım. Hem pişirir hem cevaplarım böyle.
Tamam. Oh harika. Peki birinci sorumu soruyorum.
Lütfen.
Kısa cevap istiyorum ve bir tüyo vermeyi istiyorum.
Tabii.
Öğrencilikten vazgeçmeyen bir öğretmensin sen aslında.
Hı hı.
Öğrenmek mi daha kolay, öğretmek mi Serkan?
Öğretmek zor bir şey ama öğretirken öğrenmek diye bir şey var.
Bu da çok güzel.
Yani ben öğretirken öğrendiğimi söylemek isterim.
Hı hı.
Bilmediklerinizi öğretirken çok rahat öğrenirsiniz. Çünkü gayret gösterirsiniz öğretmek için. O arada da yıllardır öğrenemediğinizi öğrenirsiniz.
O harika. Şimdi sen peki öğretmeyi seviyorsun aynı zamanda ama öğrenmeye de devam ediyorsun.
Hı hı. Öğrenmeyi seviyorum çünkü hayat boyu öğrenmek gerekiyor. Öğrenecek de çok şeyimiz var aslında.
Hı hı.
Öğrendikçe de çevrendeki herkese öğreten biri olursan çok daha da mutlu olursun. Benim felsefem de böyle. Hem öğreniyorum hem öğretiyorum.
Özellikle bildiğim bir şey var ki seninle ilgili. Böyle birçok çocuklu ailenin arkadaşlarının çocuklarına hediye alırken böyle müzik aletleri falan alıyorsun değil mi?
Hı hı.
Çocukların daha erken yaşta müziğe adapte olmalarını istiyorsun ve çocuk yaşta aslında değil mi başlıyor öğrenmek müzik kulağı?
Kesinlikle. Evet. Tabii çocuk yaşta öğrenilen her şey zaten kalıcı oluyor biliyorsunuz. Yani çocukluğumuza ait anılarımızı hatırladığımızda orada öğrendiğimiz çok şey vardır.
Evet.
Ben de baktığım zaman aslında ben konservatuara <laughs> gelene kadar her şeyi çocuk yaşta öğrenmiştim. Çocukluğumda öğrenmiştim.
Hı hı.
Yani bütün hepsinin deneyimini, pratiğini çocukken yapmıştım. Şimdi ben çocuklara özellikle aileler müzik enstrümanlarının öğrenilmesi için çok önem gösterdiklerini biliyorum. Aileler çocuklarına bu konuda çok ciddi masraf yapıyorlar.
Ve herkes de çocuğunun bir şekilde soğanı da karıştırmak lazım.
Tabii tabii.
Tabii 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 tabii.
<laughs> Efsanesin ama gerçekten.
Herkes de herkes de ne demek?
Aferin sana Serkan. Bakayım yakacak mısın diye bekledim ama.
Hem iş yapacağız hem sazımızı konuşturacağız.
Tamam. Aynen. Şimdi bu arada ne yaptık? Hemen soğanı kavurduktan sonra salçamızı koyduk ve şimdi de pirinçlerimizi daha önceden suda bekletmiştik.
Pirinç. Evet. Kavuracağız.
Şimdi güzel bir şekilde kavurma işlemi yapacağız Serkan'cığım.
Tabii. Tabii ki kavurma işlemimizi yapıyoruz.
Süper.
Dediğim gibi yani insanlara bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum.
Oh. Hı hı.
Çocukların özellikle müzik eğitimi alması konusuna çok önem gösteriyorum. Çünkü çocuklar küçük yaştan itibaren kendilerini ifade edebilmek için müzik aletlerini kullanıyorlar. Aslında o çok da başarılı oluyorlar bu konuda.
Hı hı.
Hem de onların iç sesine aslında müzik enstrümanlarından o çıkan sesle kulak vermiş oluyoruz.
Hı hı. Harikasın.
Evet.
Gerçekten öyle. Ama peki çocuklarında var mı müzik sevgisi?
Şimdi bizim atalarımız bazı sözleri güzel söylemişler ama bazıları ben hep derim ki tutmamış bu atasözü. Armut dibine <laughs> düşer derler.
Evet.
Şimdi bu armut dibine bazen düşer, yuvarlanır, başka bir yere mi gider bilemiyoruz tabii, dibinde durmayabilir de.
Hı hı.
Benim çocuklarım da şimdilik böyle çok müziğe karşı evet dinliyorlar, seviyorlar ama müzik yeteneğini böyle ortaya koydukları bir şey daha çok fazla ciddi bir şey görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun için de çok endişe de duymuyorum açıkçası. Çünkü herkes müzisyen olmak zorunda değil. Düşünsenize şimdi siz bu işi yapıyorsunuz, illa çocuklar, tanıdıklarınız, ailenizden birileri de bunu mu yapması gerekiyor?
Tabii. Tabii. Hayır.
Öyle bir şey yok.
Gerekmiyor.
Çocukların tabii farklı yetenekleri olabilir. Onlara kulak vermek lazım, gözetlemek lazım.
Hı hı.
Ne oluyor, ne gidiyor diye iyi gözlemlemek lazım. Çocukların yeteneği herhalde birazcık daha ileriki zamanlarda ortaya çıkar.
Süper. Şimdi pirinçlerimiz iyice kavruluyor bu arada. Onun dışında şimdi biz diğer tarafta tavuklarımızı haşlamıştık. Tavuk suyumuz da böyle kenarda duruyor.
Hı,
Şimdi cos diye bir ses bak.
evet, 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 evet.
Yemeğin ahengi bu da değil mi?
Şimdi ben de rahatladım bak.
Oh, oh.
<laughs> Evet.
Oldu yani şimdi diyorsun. Peki şimdi şöyle tavuk suyunu da koyduk.
Hı hı.
Şimdi bu pilav öyle bir pilav olacak ki aslında içerisinde böyle suyunu barındıracak. Çünkü biz burada suyunun çekmesini istemiyoruz. Şimdi çok fazla artık karıştırmayacağız Serkan'cığım. Şimdi tuzumu da koydum. Bu arada karabiber de kullanabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor.
Hı hı.
Şimdi ben en baştan söyleyeyim ne yaptığımızı. Şöyle soğanlarımızı güzel orkide mutfağı margarin ve aynı zamanda orkide ayçiçek yağı ile birlikte güzel kavurduk. Kavurduktan sonra domates salçamız vardı. Salçamızı koyduk. Onlar iyice kavruldu. Üzerine daha önceden ıslattığımız ve aynı zamanda beklettiğimiz, sıcak suda beklettiğimiz pirinçlerimi de koydum. Hafif şöyle bir kavurdum. Üzerine tavuk suyumu koydum. Şimdi ben bu güzel tavuk büryanı büryan olarak tavukla birlikte yapacağım için haşlayıp koydum. Aynı şekilde bu büryan pilavı aslında. Bu büryan pilavının üzerine et de koyabilirsiniz. Ya da elinizde ne malzemeniz varsa aslında kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi birazcık böyle kapağını kapatacağım. Artık bu pilavın çok azıcık suyunu çekmesini bekleyeceğim. Bu arada sorularıma devam ediyor olacağım.
Hmm.
Ama üzerinde tam suyunu çekmeyecek, tam demleme işlemi yapmayacağım. Su ile birlikte bu gördüğünüz tepsinin üzerine dizeceğim, dökeceğim pilavı ve üzerine tavuk bagetlerini koyacağım. Sonra 180 derecelik fırına gideceğim. Şimdi Serkan bana bu kadar müdahale etti ya, ben şimdi o sorulara ona sorayım, birazcık sıkıştırayım bence. İkinci sorumu soruyorum. Kendini sürekli geliştiren birisin sen. Kendine yatırım yapmakla ilgili bir tüyo verir misin bana biraz? Nasıl bir şey? Kendine nasıl yatırım yapıyorsun?
Kendime yatırım konusunu aslında çok düşünmedim ama şimdi bu soruyu cevaplandırmak için hemen şöyle bir kurcalıyorum. Aslında kendime şöyle yatırım yapıyorum. Ben genel olarak çok streslenebilen biriyim. Her zaman da böyle olaylara soğukkanlı davranırım.
Hı hı.
Olaylar karşısında hiç beklenmediği kadar soğukkanlı dururum ama içimde fırtınalar kopsa bile onu kalıcı olarak üstümde o etkiyi bırakmasın diye ne olursa olsun ne kadar zor bir durumla karşılaşırsam karşılaşayım o etkiyi kendimde daha fazla hissetmemek adına hemen vücuttan kafamdan çıkarırım ve gençliğimi, sağlığımı, ruh sağlığımı korumak için kendime yatırım <laughs> yaparım.
Hı hı. Ya Serkan, seni her izlediğimde gerçekten bu eyvah eyvah sahneleri aklıma geliyor.
Ben de var öyle bir şey değil mi?
İşte var yani o eyvah eyvahtaki o klarnet sahnesini falan böyle düşündükçe ve seni de tabii ki o filmi de birkaç kere izleyen biri olarak söylüyorum.
Hı hı.
Gerçekten o sahneler çok iyi. Bir de zamanında tabii ben çocukken dermişim.
Hı.
<laughs> Yaş farkımız çıkar.
O kadar oldu mu?
Sen şey şarkısı vardı. Bu sene de bekar gezelim diye bir şarkıyla aslında Türkiye seni tanıdı.
Değil mi? Hı hı.
Öyle bir grubunuz oldu ve oradan bir Serkan Çağrı çıktı ve Türkiye'nin en iyi klarnet üstadı olarak da var oldun hep.
Estağfurullah.
Bu çok güzel bir şey, onur verici bir şey. Ben de seni çok eski tanıyorum.
Çok sağ ol.
Peki 3. Klarnet çalabilmek ne kadar zor peki Serkan?
Yemek yapmak senin için ne kadar zorsa benim için öyle. Ama yeni başlayan için tabii ki de zordur. Şimdi düşünsenize yani bir reçeteyi alıp doğru okumak, onu yerine doğru getirmek herkesin yapabileceği bir şey de değil.
Tabii. Hı hı. Evet, tabii.
Yaparsınız ama ne kadar iyi yaparsınız.
Ne kadar doğru yaparsın?
Şimdi ben de aynı şeyi söylüyorum. Sevgisi çok olan, bu işi yapmak isteyen, içinden gerçekten geliyorsa ve bu işe de gönül vermişse o kişi çabuk başarıyor. Onun için zor olmuyor. Ama yok ben şimdi gördüm, az önce dinledim, çok hoşuma gitti. Birazcık üflesem ne olur diyen adamla uğraşmak çok zor oluyor.
Çok zor.
Ya ona anlatmak da çok zor oluyor. Yani ben öğretmenlik yaptığım dönemlerde şu soruya çok canım sıkılırdı özellikle. Ne kadar zaman sonra öğrenirim? Ben de diyordum ki bizim ustalarımız 50 yıldır çalıyorum öğrenemedim.
Hmm.
Galiba bir 50 yıl daha lazım olacak.
Derlerdi. Yani ben şeyi bilemiyorum. Bunların cevabı olamıyor.
Ne kadar doğru.
Çünkü böyle soruların cevabı gerçekten yok.
Evet.
Ne kadar sonra öğrenirim? Ne kadar zaman sonra gerçekten olmuş olur? Böyle bir şey yok. Zaman diye bir şey yok.
Yok, tabii ki yok.
Öğrenmek sonsuz bir şey.
Öğrenmenin de yaşı yok aynı zamanda ve sen hala diyorsun ki ben hala öğreniyorum ki biz seni Türkiye'nin en iyi klarnet sanatçısı olarak biliyoruz.
Hı hı. E tabii. Bana göre de daha çok öğrenmem gereken şey var.
Evet.
Öyle düşünüyorum hep.
Çok güzel. Evet, aslında şöyle düşünüyorum ben, hevesli olmak mı yoksa çok çalışarak öğrenmek mi?
Hı hı.
Hangisi sence daha değerli?
Ya geçici heves kötü bir şeydir zaten. Ama bitmeyecek, tükenmeyecek bir heves olduğunu bilirsek ve öğrenmek de bununla beraber devam ederse güzel bir şey.
Hı hı.
Heves tabii ki hepimiz birçok şeye heves ediyoruz ama ne kadar kalıcı olup olmayacağını bilemiyoruz.
Hı hı.
Bence çalışmak süreklilik gerektiren bir şey ve çalışıp öğrenmek daha önemli, çok önemli.
Çok önemli bir şey. Kesinlikle katılıyorum sana. Şimdi bu güzel pirinçlerimiz bak şöyle sularını hafif hafif çekti ama hala sulu gördüğün gibi.
Evet, çekiyor. Hı hı.
Şimdi bu sulu haliyle alacağım. Ben onu böyle hemen tencerem, tabii sen tut bana.
Ben ne yapayım, bir şey yapayım mı? Tutayım. Hı.
Evet, tepsiyi şöyle.
Şöyle yakınlaştırayım mı?
Evet, devirme işlemi yapmayayım istedim.
Tamam.
Şöyle şimdi bakın daha pişmemiş haliyken yani sulu bir şekilde fırına atacağız. Bundan sonraki etapta fırında pişecek. Hatta ben üzerine birazcık daha tavuk suyu ayırmıştım kenarda. O tavuk suyundan da koyacağım.
Hı.
Böylece pirinçlerimiz iyice fırında pişiyor olacak. Benim için en önemli detaylardan bir tanesi de o. Ve üzerlerine bagetlerimi koyuyor olacağım.
Çok güzel.
Ağırlaştı mı bu arada?
Yo, gayet iyi. Biz ne ağırlıklar kaldırdık.
Öyle mi? Bu arada Serkan, kaç yaşında başladın klarnet çalmaya?
Ya doğduktan sonra aslında klarnet çalmaya <laughs> başladığımı söyleyebilirim ama ben kendimi bildiğimde 5-6 yaşlarında zaten klarneti az çok birazcık çalıyordum.
Tamam, böyle alayım. Çalıyordun.
Ufak daha önceki yaşlarda da büyük bir ihtimal emeklerken gidip klarnete dokunuyorum, dokunmuşumdur.
Aileden geliyor aslında değil mi? Annen peki, annenin müzisyenlikle bir alakası yok ama değil mi?
Annem yok, müzisyen kızı değildi, müzisyen de değil. Ama babam müzisyendi yani babamın sülalesi de müzisyen. Bir tarafım müzisyen tamamen.
Hı hı.
Bir tarafım da işte çiftçilik, demircilik vesaire işleriyle uğraşmış bir aile.
Hı hı. Süper. Peki annen güzel yemek yapıyor muydu?
Annem çok güzel yemek yapardı. İşte unutamadıklarımı ben evde kendim tekrar etmeye çalışıyorum. Bu yaptığımız yemek de onlardan bir tanesi.
Şimdi daha önceden haşladığım tavuk bagetlerimi de şöyle diziyorum üzerine.
Hı hı. Oh, mis gibi.
O kadar lezzetli olacak ki sevgili Serkan, bak yediğin zaman diyeceksin ki Özlemcim muhteşem bir lezzet.
Çok. Hı hı. Çok güzel.
Bak şurada kalan suyunu da koyuyorum.
Kesinlikle.
Ne de olsa bu su tavuğun suyu.
Ya birazcık daha lazım değil mi?
Ve şurada da aynı şekilde birazcık daha ki dibi de böyle tutmasını istiyorum.
Hı hı.
Şöyle. Oh, muhteşem. Hem böyle üzeri kızaracak hem de aynı zamanda eğer böyle daha kıtır kıtır bir pilav yemek istiyorsanız fırınınızı fanlı ayarlamanızı tavsiye ederim.
Hmm,
O zaman daha böyle üstü kıtır kıtır olacak. Mesela ben o halini çok seviyorum. Ama hayır, bu sadece pilav olarak pişsin, soğanlı güzel böyle lezzetli tavuk suyuna bir pilav yiyeyim diyorsanız da birazcık daha suyunu bol bırakır, üzerine kızarmamasını sağlarsınız. Şimdi biz ne yapıyoruz? 180 derecelik fırına gidiyoruz. Üzeri böyle pirinçlerin kızarana kadar fırında tutacağız. Ondan sonra Serkancığım tekrar beraberiz.
yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
<laughs>
Evet, Orkide Lezzet Mutfağı'nda harika bir tavuk büryan daha böylece fırından çıkmış oldu. Serkancığım, ne düşünüyorsun?
Yani aklımdan geçenleri şu anda söyleyecek olursam ne zaman yeriz?
Hemen hemen yiyeceğiz tabii ki. Çünkü böyle güzel bir lezzeti bence sana ikram etmeden göndermemem lazım.
<laughs> Çok güzel olmuş. Görüntü harika. Umuyorum ki lezzet de öyledir.
Evet. Başında da söylemiştim, arzu ederseniz daha da fazla tutup üzerindeki bu güzel pirinçlerin daha da kabuklanmasını sağlayabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Orkide Lezzet Mutfağı'nda başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.